Evet arkadaşlar, bu sokaktan tesadüfen geçerken bu cami dikkatimi çekti. Durdum. İyi ki de durmuşum. Bilenler biliyordur belki. Ben bilmiyordum. Bilmediğim konu şu. Karabaş Veli Camii, caminin ismi. Bu cami arkadaşlar, bu camiyi özel kılan ne biliyor musunuz? Bu camide Kur'an kurslarında, İmam Hatiplerde, bir şekilde Kur'an'ı öğrenmeye çalışılan ortamlarda istifade edilen, en başta gelen kitap ya da kitaplardan birisi Karabaş Tecvidi'dir. İşte Karabaş Tecvidini yazan mübarek bu caminin haziresinde yatıyormuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Camide görevli bir kardeşimiz kabrinin arka tarafta olduğunu söyledi. Ve ben de çekimini yapmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Oraya doğru ilerliyoruz. Evet. İşte mübareğimizin kabri burası. Karabaşı Veli neydi tam ismi? Caminin banisi, Kur'an tecvidi müellifi Şeyh Abdurrahman Karabaş Veli'nin ruhuna Fatiha demiş. Fatihalarımızı inşallah göndereceğiz. Ama bilinmesi gereken tarihi şahsiyetlerden birisi. Bereketli bir amel işlemiş, bir kitap yazmış. Yüzyıllar geçmiş ama yazdığı kitaptan halen istifade ediliyor. Belki de yüzyıllar boyu daha istifade edilecek. Amelin bereketi böyle bir şey olsa gerek. Rabbim amellerimizi bereketlendirsin inşallah. Tarihe baktığımızda arkadaşlar miladi 1524. İşte bereket dediğim bu. Bu mübarek 2020 yılındayız. Tam 500 yıldır istifade edilen, Müslümanların istifade ettiği, hem de Kur'an öğrenirken istifade ettiği bir kitap yazmış. Bu nasıl bir berekettir? Allah amellerimize bereket versin inşallah. Güzel işler yaptırsın ve bereket versin.